Gereğini yerine getirin dedi. Allah'ın gazabından, azabından sakının, korunun dedi. Eğer böyle yaparsanız felaha, kurtuluşa erersiniz buyurdu. Sadakallahu azim. Evet, bir şey sormak isteyen var mı?
Efendim, Allah yolunda mesela Allah cihad edin diyor, infak edin diyor. Allah'ın bu murad ettiği yol. Mesela daha evvelki ayetlerde dinlemiştik. Hidayetçi Allah'ın yoludur. Yani bütünüyle Allah'ın kastettiği bu yol bu mudur yoksa?
Evet. Allah biraz önce söyledi. Müminleri tarif ederken ne diyordu? Onlar dediler ki, Rabbimiz bize bir münadi geldi. Yani bize nida eden, hitap eden biri geldi. Dedi ki, Rabbinize iman edin dedi. Rabbinize iman edin. Devamında hemen Allah, Allah'a ve Resulüne iman edin dedi. Bu münadiler kıyamete kadar böyle gelmeye devam eder. Rabbinize iman edin diyen münadiler. Onların tek derdi budur. Rabbinize iman edin. Rabbinizi sevin. Seversen ne olur? Seversen mümin olursun. Sevmezsen kafir olursun. Bunun başka bir izahı yok yani. Ama o münadi sıradan biri değildir yalnız. Allah ona önce münadi dedi, sonra Allah'a ve Resulüne iman edin dedi. O sıradan bir davetçi değil yani. İster insan bunu kabul eder, ister etmez. Tercih onundur. Eğer kendi halinden razı ise, ben böyle kurtuluşa ererim diyorsa, o onun bileceği şeydir. Ama benim yeni keşfettiğim bir şey var. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum aslında.
Yeni şeyler öğreniyoruz. Ben de yeni öğrendiğim bir şey var. Bunu gerçek söylüyorum. Ben şimdiye kadar insanların akıl itibariyle her birinin aklının kendisine yeteceğini düşünüyordum. Ama şimdi bakıyorum ki öyle değilmiş, yanılmışım. Allah buyuruyor ya, insanların çoğu akletmez. Ne demek akletmez? İnsanların çoğu geri zekalıdır diyor. Evet, insanların çoğu akletmez. İnsanların çoğu şükretmez dedi. Akletmediği için şükretmiyor zaten. İnsanların çoğu iman etmez buyuruyor. Aklını kullanmayınca Allah'a şükretmiyor, halinden razı olmuyor, Allah'ın muamelesini kabul etmiyor, edemiyor. Ne yapıyor bu sefer? Küfrediyor, kafir oluyor. Artık iman etmiyor, edemiyor. Rabbini sevemiyor. Rabbine iman edemiyor. Evet, neyi öğrendik? Akıllı insanlar azmış gerçekten. Kime göre? Allah'a göre. Resulullah Efendimiz akıllı insanı tarif ediyor. Buyuruyor ki, akıllı insan o kimsedir ki, ölümünden sonraki hayatını düşünür. Ölümünden sonraki hayata hazırlık yapar. Kıyamet yerindeki hesaba hazırlık yapar. Hayatını ona göre yaşar. Bu akıllı kimsedir. Akılsız kimse de dünyaya öyle bir dalar ki ahireti unutur. Yokmuş gibi yani. Allah'ın emrettiği gibi değil de kendine göre bir yorum yapar. Böyle yaparsam ahireti kazanırım deyip kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışır. Tabii ki bunlar kıyamet günü en çok hüsrana uğrayanlardır buyurdu Allah. Şimdi düşünüyoruz gerçekten, acaba Allah ona az akıl mı vermiş, yoksa Allah ona aklı tam vermişse o aklını kullanamıyor mu? İnsanın inanası gelmiyor.
Her şey apaçık önündedir, görüyor. Görüyor. Dedesi gidiyor, dayısı gidiyor, amcası gidiyor, babası gidiyor. Biliyor ki peşinden gidiyor. Gitmemesi mümkün değildir. Ahirete gitmemesi mümkün değildir. Ahirete çalışmak yerine buraya çalışıyor, dünyaya çalışıyor. Ahiretini dünyasına feda ediyor. Çünkü başka bir seçenek yok. Ya dünyayı ahirete feda eder, ahireti kazanırsın ya da ahireti dünyaya feda etmiş olursun. Bak Allah ne buyurdu? Bizim o kendilerine nimet verdiklerimiz cimrilik yapıp Allah yolunda sarf etmediyse bunun onlar için hayır olduğunu sanmasınlar dedi. Bu onlar için şerdir dedi Allah. Onların o kazandıkları, o dünya malları kıyamet günü onların boyunlarına dolanacak dedi Allah. Burada ayağına dolanmış, orada boynuna dolanıyor. Ayağına dolanıyor, Allah yolunda yürümesine, Allah'a kul olmasına mani oluyor. Onunla kibirlenmeye sebep oluyor o mal. Bu nasıl akıldır? Biri ahireti için hesap yapıp yaşamıyorsa, derdi Allah'ın rızasını kazanmak değilse, ona nasıl akıllı denir? Evet. Allah kim dünyayı tercih ettiyse onun ahiretten nasibi yoktur buyurmuştu. Bakalım, kendimize bakalım, çevremize bakalım, en yakınlarımıza bakalım. Acaba böyle yan yana koyduğumuzda ahireti tercih eden kaç kişi vardır? Dünyayı tercih eden kaç kişi vardır? Dünyayı tercih edenler birbirlerine akıllı derler. Ahireti tercih edenlere de akılsız derler tabi. Evet. Ama ahireti tercih edenler de baktığında kimin akıllı, kimin akılsız olduğunu evet, bilirler. Evet, başka sorusu olan var mı?
Efendim buyurdu ya Allah, o Allah fakirdir diyenin sözünü işitti. Mesela Allah işitiyor zaten. O işitti kelimesinde Allah'ın muradi mesela nedir? Yani o işitiyor ama ona karşı bir muamele midir, nasıl mıdır? Bunu nasıl anlamak gerek?
Evet. Allah fakirdir derken aslında lafı Resulullah Efendimiz'e attı orada.
Allah işitti derken, hani biri bir yanlış yaptığında, bizim duymamızı istemediğimiz bir söz söylediğinde, biz de bunu duyduğumuzda, senin söylediğini duydum diyoruz ya, öyle işte. Yani onlar Allah'ın kendilerini işitmediğini mi zannediyorlar? Allah bu sözü onların peygamberlerini öldürmeleriyle beraber yazıp öyle hesaba çekeceğiz dedi. Ha bu sözü söylemiş, ha peygamberi öldürmüş. Bir peygambere biri böyle söylediyse, böyle hakaret ettiyse, onu öldürmüş demektir. Önceki kendi peygamberlerini ataları öldürmüştü. Bunlar da onları destekliyor. Onların o cinayetine ortak oluyor. Şu andaki peygamberi de inkar etmekle öldürüyor dedi. Aynı şey müminler için de geçerlidir. Onlar da bakmalıdır. Peygamberlerini öldürüyor mu yoksa kendi hayatlarında onları diri mi tutuyor? Eğer yok saymışlarsa öldürmüşler. Ya da yanlış temsil etmişse öldürmüşler. Evet, peygamberin davet ettiği neydi? Rabbinize iman edin. Sizi yaratan, sizi koruyan, sizi gözeten, size rızık veren, size ebedi hayatı hazırlayan Rabbinizi sevin dedi. O neyi emretmişse sizin için hayırlı odur. Onun emrine uyun, itaat edin dedi. Evet, Allah hepimizi kendisine iman edenlerden eylesin. Rabbini her şeyden çok, canından çok sevenlerden eylesin. Allah'a ve Resulüne itaat edenlerden eylesin. Peygamberlerini öldürenlerden eylemesin. Allah'a, Resulüne, emanetlerine ihanet edenlerden eylemesin. Allah bizi sadıklardan eylesin. Allah bizi huzura alırken bir dost gibi, bir sevgili gibi huzura alsın inşallah. Bütünüyle razı olmadan, bütünüyle sevmeden huzura almasın inşallah. Allah bizi huzurunda mahcup eylemesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun.